Hadi.
Alfa az daha parmağımı yiyecektir abi. Lan hocam. <coughs> Ben bunu atardım da alfa gelir. Yoksa ben bileyim.
O taraftan bana bir haber gönder.
He inşallah.
Bildiksu.
Elim üşüdü elim.
Alfa hadi gel içeri gel. Koş.
Elim üşüdü aç kilit tam gel.
Gelmek istemiyor mi?
Yok. Siyasi kara.
Alfa <laughs> gelsene oğlum.
Alfa elim üşüdü. Sen üşüdü müsün ki?
Kızım içeri gir hadi. Hadi oyun bitti. Bana bak bana. Tipsiz. Hadi yine içeri. Gel. Hadi.
Korkma korkma. O şimdi oyun oynuyor.
Alfa hadi içeri gidelim.
Selam aleyküm. Ha? Gel yani.
Geç içeri hadi. Alfa geç içeri hadi. Hadi içeri gidelim. Gel. Tamam kızım, kardan adam oldun. Bak kardan it oldun ha. Kardan minik it olmuşsun bak. Dur dur.
Alfa kardan koru olur.
Ne ya? Ay, alo.
Abi şimdi bunu karnına bir de beline.
Of. Çatlayamam orada.
Direkt bele kalırsın.
<laughs> Tahta gibi olurum.
Oy.
Ah.
La vallahi stres attılar lan.
Şu da çıkaydı iyiydi, salak çıkmadı hiç ya.
Ya korkuyor korkuyor.
Ya bir karı gelseydin.
Tipe bak. He?
Bunun tasmasını mı taksam acaba ya? Karı görse iyiydi ya.
Alfayı yerine koy amca. İkimiz beraber şurada durak çünkü bu bilmiyor dışarıyı. Yola bana çıkmıyor. Atak şunun içine, orada biraz dursun. Hadi.
Üşür mü acaba tüysüz ya?
Yok la, köpek üşümez amca la.
Hele hele.
Vallahi. Geri sıcacık yere koyacağız amca. Şifa olur belki ya. Hayvanlara.
O zaman Alfa içeride dursun.
He.
Amca sen bıldıkçanı kafle.
Gel. Gel birlikte gel. Korkma oğlum, korkma.
Bıldık su gel. Gel kızım. Alfa sen kal burada.
Korkma yavrum.
Sen geç oraya.
Korkma.
Alfa geç şuraya gel. Alfa al. Alfa sen çıkmıyorsun.
Evet, Bıldıkcan'ın karla ve dışarıyla ilk kez teması.
Alfa sen gelme kızım.
<laughs> Hayvan.
Nasıl ha? He? Güzel mi kuzu?
Ağaca çıkacak. Gel. Bıldıkcan gel. Gel. Hop yap. Daha dışarıyı görmemiş.
Hayvan hiçbir şey bilmiyor ki.
Karda nasıl oynar? Haydi gel. Ya buraya gel. Bak.
Gel.
Bak. Buraya gel.
Bıldıkça. Alfa. Şşt. Bıldıkça. Gel. Şşt. Bıldıkça. Şşt. Gel. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Aferin oğluşuma. Gel oğlum gel. Aferin oğluma benim. Aferin oğluma benim. Eşek sıpası. Nereye gidiyorsun sen aşağı doğru? Yardırdın he? Gel. Şşt. Gel buraya. Gel içeri gel. Koş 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 koş. Alfa çık oradan. Çık çık çık. Sen başımıza iş açacaksın kızım. Anlaşıldı. Bu başımıza iş açar amca. Yola falan fırlar.
Hiçbir şey bilmiyor.
He. Anca işiye.
Neyse. Karla bir temas etsin.
Bıldıkçı nerede? <laughs> Şerefsiz. Sen oraya saklandın mı? <laughs> Size bak.
Bıldıkçı biliyor yanımda.
Bıldıkça.
Adım adım takip ediyor beni. Alfam zaten.
Bıldıklar gelin hadi.
Alfa kıracağım bir tarafını. Bıldıkçı. Bıldıkçı gel gidelim dışarı. Gel gidelim dışarı gel. Bıldıkçı. Gel gel. Gel gel. Gel gel.
Alfa karışma hayvanetlere ha. Kafanı kırırım ha senin Alfa. Topunu alırım ha.
Ağzını kırdırım.
Topunu keserim bak.
Ağzını kırdırım bir. Bıldıkçı gel. Biz kaçak gidelim boş ver ya.
Gel. Gel baba bizi kameraya çekecek gel.
Alfa bekle orada kızım.
Gel baba bizi kameraya çekecek.
Bekleyin siz, gelmeyin gençler.
Gel. Gel. Hangi yolda lan?
Bildikcan. Bildikcan nerede? Yerine girdi mi? Kuzu sen niye girdin yerine? He? Gel hadi gel oyna gel. Aferin benim bu işime. Alfa. Bildiksin nereye gitti kızım? Murat ne oldu Murat? Nereye gitti Murat? Nereye gitti? Gel bakak gel Murat'a bakak. <coughs> Kaldın mı kız orada?
Bak şuna bak ya.
Bildik su. Gel kızım hadi. Gel. Çık da gel hadi gel. Gel hadi gel gel gel.
Saklandı.
Hopla. Hop yap.
Alfa zaten çıkamıyor. Gel biz gidelim Alfa gel. Gel biz gele gidelim.
Kuzucuk kuzucuk kuzucuk. Gel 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 korkma gel kızım. Gel. Alfa. Dur burada. Bırak. Bırak onu. Gel. Alfa.
Otur. Otur kızım. Otur. İstiyor musun? Tut o zaman. Aferin kızıma. Oğluşum gel gel. Gel eşek sıpası gel gel. Sen niye korkuyorsun? Sen niye korkuyorsun kuzum? Seni korkuttular mı? Seni korkuttular mı? Hele bak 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 bak. Vuru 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 vuru. Aferin aferin oğluşuma. Aferin oğluşuma. Tüyleri de nasıl güzel hele bak. Maşallah. Kavşık burunlu. Kavşık burunlu. Uy senin ağzını yiyeyim. Afa? Çaresiz derdimin sebebi belli. Dermanı yaramda arama doktor. Şifa bulmaz kalbim. Fındıkcan gel. Gel gel gel. <laughs> Eşek sıpası. Kızım. Havlama nasıl?
Gel oğlum gel.
<laughs> Şerefsiz.
Çekebiliriz değil mi?
Tabii abi çek.
Gel gel gel. Oh.
Tamam. Hadi koş şuraya, koşsan Alfa. Şu karın oraya at da Mehmet abi.
Atamıyorum ki, geliyor şey elime geliyor.
Alfa koş. Hadi fırla. Koş.
Alfa gel. Alfa hadi koş kızım buraya gel. Ulan ne kadar yağmış. Yarım metre olmuş ya. Hadi koş. Gömüldün kaldın mı kızım? Gömüldün kaldın mı oraya? <laughs> Şöyle şey. Alfa hadi koş. Karda koşsana kızım. Korkuyorsun koşasın. He? Bir şey yok ki fırlatam. Gel buraya gel. Gel buraya gel Alfa. Hadi bu tarafa koş. Aferin kızıma. Alfa koş. Yakala. Tut. Yakala. Aferin kızıma. Al. Tut. Tut. Aferin. Yedin mi kızım? Hadi gidelim. Gidelim mi kızım?
Ya gelmese. Kar yapacağım mı? Yapamayayım.
Ben bunu oyalayamam abi. Gel. Koş. Tut.
Ya gelme.
Abi elini kaldır, bir şey yapmaz. Alfa. Yakala. Tut. Alfa bak şura ne güzel. Ben köpek olsam ha şuraya koşardım vallahi. <laughs> Şerefsizim. Ha şura var ya, gel gel. Alfa şuraya koş. Hah, oraya koş koş koş. <laughs> Gel buraya gel, orada değil. Buradan gel, buradan. Şuradan koş. Koş Alfa. Yeter. Üşüdün ha.